Tabii ben gazeteciler, ben hiçbir burada seçim satım halinde hiçbir organizasyonda soru sordurmadan gitmedim. Her yerde mutlaka soru sorun ve sorularınıza cevaplarınızı verin ve ona göre de çıkayım dedim. Gazetecilere soru sormayın dersem ayıp olur herhalde. <laughs> Manşet, başkan soru sordurmadı. <laughs>
Manşet
Evet.
İçmeler Aydıntepe'de bir sosyal tesis vaadi var. Ben meclisi takip eden bir gazeteci olarak daha önce bu projeyi iptal etmişti şeklinde hatırlıyorum. Acaba yanılıyor muyum?
Hiçbir
Spor tesisi.
seçimde rakibimle ilgili hiç konuşmadım. Mümkün mertebe konuşmamaya çalıştım. Kendi vizyon, misyon yaptıklarım ve yapacaklarımla halkın karşısındaki değerimin ortaya çıkmasını hep arzu ettim. Fakat bu soru karşısında cevap vermek zorunda kalacağım. Şu konu var. Ben de inceledim. Zaten hemen hemen projelerin %53'ü oranda çıkartmış arkadaşlar. %53'ü zaten bizim projelerden oluşuyor. Onlardan bir tanesi de o. Evet, İçmeler'de bir tesis yapma ama öyle bir talihsiz bir yer seçmişler. 3-4 defa planının bozulması istenen askeri alanlar, imara açılıyor denilen ama İçmeler Mahallesi'nin arkasındaki tel örgüyü kaldırma projesi benim seçim vaadimdir İçmeler Mahallesi'ne. Arkasındaki tel örgüyü kaldırıp bir yol geçirerek hem İçmeler Köprüsü'nü rahatlatma hem de İçmeler Mahallesi'nin arka tarafındaki askeri alandan bağlantısını kopartarak da ulaşımı sağlama projesiydi. Yolun mahalle tarafında kalan kısımlarını ise askeriye bize burayı almak zorundasınız, bizim işimize yaramıyor dedi ve biz de zorla aldık. Emir yani <laughs> dedim yani ve orayı parayla satın aldık ve biz orayı tabii ki parayla satın aldığımız bir yeri ki askeri alanda yaptığımız oradaki eğitim gören uzman erbaşın ve çavuşların, uzman subayların çalıştığı piyade okulunda çalışıp Küçükyalı'da kalıyordular. Onların yatakhanelerinin binasını biz yaptık piyade okulunun orada. Bunun karşılığında yaptık. Ankara'da da birkaç tane taahhütümüz var. Onları da yapıyoruz. Yani belli para karşılığında aldık. Orayı da biz plan yaptık. Dolayısıyla bu paramızın da bir kısmını karşılarız dedik ama 3-4 defa itiraz oldu. Hatta proje durduruldu diye de tweetler atıp sevindiler birkaç defa. Biz işte İçmeler'deki askeri alanlar talan ediliyor falan böyle manşetler attırdılar. Ama bizim seçim vaadimiz, yani gizli saklı bir şey de değildi, seçim vaadimizdi. Ve hemen altında da başlayan bir alan vardı. O alanda da başlayan projenin Ucunda proje koymuşlar kendileri, işte biz buraya böyle bir şey yapacağız ki bizim zaten projemizde oradaki yapılacak olan alanda böyle bir projede var zaten. Dolayısıyla kendi itiraz edip askeri alanları imara açılıyor deyip tüm İstanbul'da belli yerlerde ve televizyonlarda haber yaptırdıkları yerde tweet atıp buradaki işte planları durdurduk deyip övündükleri alanda proje açıklamaları bizim ne kadar haklı olduğumuzu, ne kadar güzel bir iş yaptığımızı ortaya koydu. Ben bu açıdan kendilerine teşekkür ediyorum. Başka da bir şey söze gerek yok yani. Tuzla'da yapılması gereken işler yapıldı. Şimdi sayısının artırılması ve kalitesinin geliştirilmesi lazım. Yani şöyle bir tesis Tuzla'da yok denen bir tesis yok. Mesela bir mahallede okul daha yapacağız sözü verenler, aslında biz 9 tane okul yaptık zaten. İhtiyaç oldukça da yapıyoruz zaten. İşte havuzlar yaptık. Büyükşehir'in dışında ilçede havuzu olan ender 4-5 ilçeden birisiyiz. Bazı mahalleler de istiyorlar bunu. Sosyal tesisler yaptık 16 tane. Yeni sosyal tesisler açacağız. Aile sağlığı merkezleri yaptık 20'ye yakın. Yenilerini açacağız. 112'ler yaptık 8-10 tane. Yenilerini açacağız. Marina yaptık, bir tane daha marina yapmayacağız, onu söyleyeyim yani. Ama sahil düzenlemesi yaptık, Bayramoğlu'na doğru yeni sahil düzenlemesi yapıyoruz ve yeşil alanlar, rekreatif alanlar ve orada da ikinci bir balık tesisimizi yapacağız. Ve su sporları merkezi yapacağız orada da. Eksik olan deniz deyince akla Tuzla gelen vizyonumuzun içerisinde eksik olan bir o vardı. Su sporları merkezi, onu yapacağız.
Sayın Başkanım, CHP'li Tuzla adayı düzenlediği bir programda projelerini açıkladı. Bakıyorum ki bu projeler içerisinde Tuzla Belediyesi'nin 15 yıldan beri yaptığı çalışmalar var ve devam eden projeleriniz var sizin. Bu projelerin %85'i, %90'ı aynı projeler. Acaba bu projeler karma bir proje mi yoksa bu konuyla ilgili sizden biraz bilgi almak istiyoruz.
Yani bu şunu gösteriyor aslında, Tuzla'da daha fazla yapılabilecek bir şey, yeni bir vizyon katılamıyor. Mesela bir şey ben gördüm. İçmelerden Orhanlı'ya, Akfırat'a kadar raylı sistem. 3 seçimdir görüyorum ben bu vaadi muhalefette. Fakat yolların genişliğini, büyüklüğünü ya ölçmeden bu projeler ya da ezbere yapılıyor. Çünkü biz Büyükşehir'le beraber İller Bankası'ndan destekli bisiklet yolu yapalım dedik ve 6 kilometre, 12 kilometrelik bisiklet yolu oluşturacağız dedik. Bisiklet yolu oluşturmaya başladık projeyi. Hemen şikayetlerle yol daraldı diye büyük şikayetlerle, hem de korkunç derecede bir kamuoyu oluştu. Biz o projeden vazgeçtik. Yani trafik, şu anda mevcut yollarda bir tramvay hattı ortaya koymak gibi ütopik, Projeleri dışında daha realist olan mevcut büyükşehirle beraber metronun bir an önce Tuzla'ya getirilmesi daha gerçekçi olacaktır. Dolayısıyla yapılan projelerde şunu gördüm ben. Tuzla'da hakikaten sosyal, kültürel, mesela bilim merkezi işte, efendim işte bir teknoloji merkezi, Türkiye'de ilk olan işler yapmışız. Ama yeni yapacağımız işte anne çocuk eğitim merkezi, işte bilim merkezi, gençlik merkezi, bunlar zaten işte Rumeli Kültür Merkezi, işte bakıyorsunuz yukarıda manavlarla bir kültür merkezi oluşturmuşuz. Bizim yapmış olduğumuz bütün bu çalışmaların ötesinde yeni bir şey geliştiremediklerini, sadece var olanların sayısını arttırmak veya biraz daha işte detaylandırmak. Biz de bu konuda ben özellikle de projelerimizi anlatırken de baktım. Mesela evde sağlık hizmetini muhteşem yapıyoruz. Ama bunun yanında bu evde sağlık hizmetini kronik hastalıklar merkezine, evde işte bir bakıcıyla bulundurup o aileye destek çıkmak gibi daha detaylı bir şekilde onu geliştirmeye yönelik çalışma yapıyoruz. İşte sosyal kültürel faaliyetlerde keza çocuğa, gence ve işte kadına dokunan daha girişimciliği veya gençlerin kendi kişisel gelişimlerini geliştirecek olan merkezler veya girişimcilik merkezleri açmak gibi daha ayrıntıda gizli işler yapmaya çalışıyoruz. Yani kalitenin ayrıntıda gizli olduğunu. Onlarda da bunu gördüm. Bir telaşla bir şeyler hazırlanmış ve mesela çağrı merkezi zaten bizim 2011'den beri var. 2011'den beri çağrı merkezi 7 gün 24 saat var bizim zaten. Yaptığımız işlerin birçoğusunu biz yapıyoruz. Ama bazı projeler var ki işte Şiba Mimar Sinan Mahallesi'nde okul yapmak için yer bulamıyoruz. 1 milyar TL'lik ben gördüm onu, 1 milyar yok, zor yapılır. Bir spor kompleksi yapmaya kalkmak demek çok cezbedici bir şey. Her mahallede, her sokakta spor kompleksi olsa çok iyi olur. Ama dünyanın en gelişmiş olan ülkesinde bile böyle bir şey söz konusu değil. Bir para, zaman ve insan yönetimi gerekir. Bütçeniz kısıtlı, oda dolusu para olsa kapıyı aç, istediğini yap. Bunu nenem de yapar, bunu herkes yapar. Ama sizin bütçeniz 3 milyarsa, şu andaki bu seneki bütçemiz 3 milyarsa, 3 milyarın 1 milyarını bir spor kompleksine harcarsanız aç kalırsınız, diğer bütün belediyelik hizmetleri yapamazsınız. Bu bir realitedir. Uçuk hediyeler yerine ayakları yere basan ve bütçenize ve kendi sikletinize göre vaatlerde bulunup ona göre konuşmak daha legal sınırlarda kalıp halkın da hayalleriyle oynamak diye düşünüyorum. O kadar çok benzerliğin sebebi, zor durumda kalınmasının sebebi şu: biz zaten çok şey yaptık ve şu anda İstanbul'un en hızlı gelişen 5 ilçesinden birisiyiz. Ve bütün dezavantajlarımıza, yani tersaneler, 5 organize, 6. organize, işte ne bileyim mezbahane, sucukçular, fabrikalar, aslan, Arçelik, şişe cam, Böylesine yoğun bir yerde siz şehircilik manasında insanların gelip yerleşme arzu edecekleri bir yerde değer katıyorsanız bu önemli bir şeydir. Mesela beyaz yaka oranında da Türkiye, İstanbul'da biz ilk 12'deyiz şu anda. Merkez ilçelerden bile beyaz yakaların yerleştiği, yani lisans, lisansüstü, doktora mezunu seçmen kitlesinin ilk 12'de olduğu ilçelerden birisiyiz. En periferdeyiz ama merkez ilçelerden bile bu konuda daha insanların yerleşip yaşamaya çalıştığı bir ilçeyiz. Böyle bir ilçede her şey çok kıymetli, sokak hayvanları da kıymetli, çevre de kıymetli. Yok diyebileceğimiz bir şey yok. Mesela ben size de sorarım bunu, bazı yerlere söylüyorum. Tuzla'da sizce ne eksik? Cevap isterim mi? Tuzla'da ne eksik? Metro eksik. <laughs> Oturdum, sandalyeyi koydum, bekledim, TBM çıkmadı. Ne yapayım? Yani <laughs> metro eksik.
Onu da getir.
Otobüs hatları, en periferde olmanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Otobüs hatları. Yani yeni halk otobüsleri, İETT'nin otobüsleri, minibüs hatları, yeni hatlar konulmalı. Bunlar da büyükşehir'i ilgilendiren konular.
31 Mart'tan sonra
Deniz, evet, ve deniz hatları, evet, yani bunlar 31 Mart'tan sonra konulacak olan hizmetler diye düşünüyorum. Deniz hatları mesela ben kabotaj hattının, İDO mesela, daha önce iki defa konuldu bu servisler. Ve iki defa konuldu, üç kişiyle gidip gelmeye başlayınca iptal edildi. Ve hatta şu iddia edildi, denildi ki oraya kebapçı yapıldı, işte buraya İDO iskelesi konulmuyor falan. Halbuki İDO iskelesi açıktı ve ben de bir şey söyledim. Bu bilimsel bir araştırma. Kabotaj hattı denilen deniz ulaşım hatları kıyı kenar çizgisine, yani karasal ve karayönüne paralel olarak en ağır işleyen trafik bile deniz ulaşımından hızlı işler diye bir bilgi var. Ben bunu 2019 seçimleri öncesi paylaştım. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı ve ilçe belediye başkanı adayı yok canım öyle şey mi olur ya? Kabotaj hattı bak nasıl olmazmış. Biz yapacağız denildi. Ben hala vızır vızır işleyen bir İDO iskelesi görmedim. Maalesef bu bir bilimsel gerçeği de itiraf etmeleri lazım. Şu anda da yapılmadığına göre demek ki yapılmadı. İşte yan yollarımızın, metronun oluşmaması, yeni işte Sabiha Gökçen bağlantı yolu, bizim bu yeni sahil düzenlemesi dediğimiz alanın işte ulaşım konusu en periferde olduğumuz için bizim en ihtiyaç duyduğumuz konulardan bir tanesi. İnsani Gelişim Vakfı'nın görürsünüz, Google'larsanız görebilirsiniz araştırmasında ulaşım, eğitim, sağlık 3 konuyu ele alıyor ve 19 konuda belediyecilikte değerlendiriyor ve İnsani Gelişim Vakfı bir yaşam indeksi oluşturuyor. Bu indekste biz 24. sırada 2023'te 18. sıraya yükseldik. Türkiye'de 18. sıradayız. Bu bağımsız bir kuruluşun yaptığı bir araştırma ve gizli yapılan bir araştırma. Eğer ulaşım hatlarımız o maddelerde ulaşım da iyi bir noktaya gelseydi belki ilk 10'da olacaktık aslında. Ama maalesef ulaşım konusu Büyükşehir'e ait. Bizim etkimizde değil. Bekliyoruz inşallah. Sandalyeyi koyup TBM'in çıkışını, metroyu bekliyoruz. Raylı sistem gibi İç hatlarda büyükşehiri ilgilendiren bir konuyu ulaşım hattı olduğu için ilçe belediyesinin yetkisine değil. Yani ben bir minibüs hattı, bir otobüs hattı koyamam mesela. Böyle bir yetkim yok. Ulaşım koordinasyon büyükşehir yetkisinde. Ama siz ben raylı sistem yapacak derseniz sonra hemen peşine gelir. Önce metro gelsin, sonra düşünürüz o kısmı dersiniz. Ve nereye yapacağınızda bir fizibiliteniz var mı? Ve nereye yapacaksınız? İşte trafiğin çok yoğun olduğu bir yerde siz araya bir tramvay hattı, raylı sistem koyarsanız sistemin nasıl işleyeceği konusunda soruları da cevaplamak zorunda kalırsınız.
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir açıklaması vardı geçtiğimiz hafta. Hatta sürekli sizin kendini sabote ettiğinizi söylüyor açıklamalarında. Yani sanki siz bir büyükşehir adayıymışsınız gibi sürekli hedef alındığını biz görüyoruz, takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta en son açıklamasında dedi ki, bizim temel atma projemizi sabote etti dedi. Şimdi siz beraber temelini attığınız bu projeyi nasıl engellediniz?
Engellemeye çalıştım.
Bunu ben merak ettim. Bunu sorayım. Bir de siz Tuzla olarak İBB'nin nimetlerinden faydalanabiliyor musunuz? İBB Tuzla'ya hizmet veriyor mu? Ben bunu soracağım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben şöyle en büyük kamu kaynağını bizim adımıza da İstanbul halkı adına da kullanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tuzla'nın olan hakkını Tuzlalı'ya hizmet olarak getirmek zorunda olduğunu düşünüyorum. Yeni vaat edilen projeleri bir tarafa bırakıyorum. Geçmişten gelen, devam eden projelerin bitirilmesi Tuzla'nın hakkıdır ve Tuzla halkının hakkıdır. Bunu talep etmek kadar doğal bir şey yoktur ve bunu talep etmek benim en büyük görevimdir Tuzla halkı adına. Ama iddia edilen konut projesini engellemeye çalıştığı düşüncesi şöyle. Aslında kendini inkarın bir şeydir, göstergesidir. Çünkü konut alanı ile ilgili konuşmada ben temel atma törenindeydim ve beraber butona bastık. Ben konuşmamda sadece 3 konuyu belirttim. Eğer engellemek denilen buysa, hayırlı olsun dedim. Ve buraya daha önce 1700, 1600 konutluk, 1, 2 ve 3. 1400, işte 900 konutluk 3 etapta Kiptaş konut yaptı. Siz de 143 konut, 149 konut yapıyorsunuz, hayırlı olsun dedim. Ama dedim, şunu söyledim. Kiptaş'ın bu boş alanı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yeşil alan ilan edilmiş. Bir, bunu dedim bilginize sunayım. İki, aş serbest yükseklikli planlar uygulamaya sokulurken belli bir konuda bunları bu plan revizyonu gerekli. Aş serbest değil, normal seviyeye getirilmesi lazım. Bu plan revizyonu yapılırsa iyi olur. Burada o plan revizyonu yapılmamış. Üç, orada da bir şey yazıyor. İlçe belediyesinden bir plan mutlaka bir şeyde Onayı gerekiyor diye. Ha bunları yapamayabilirsiniz ama ben hatırlatayım. Burada oturacak olan vatandaşlar daha sonra mülkiyet problemi yaşamasın diye hatırlatıyorum dedim. Ve hatta bir temel atarken de teşekkür etti kendileri. Dediler ki teşekkür ederiz dediler. Bunları hatırlattığınız için bunları dikkate alacağız. Ruhsatı ve iskanı kendi verdikleri bir yeri benim engellemem mümkün değil defa. O İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilerinin inkarı olur. Yani ruhsatı da iskanı da her şeyi kendileri veriyorlar. İlçe belediyesi olarak zaten hiçbir şeyimiz yok süreçte yani. Dolayısıyla engellemek değil, bazı şeyleri hatırlatmanın dışında bunu engellemek deniyorsa o bizim her dava, her işimize, şu marina yaparkenki itirazlar, şu sahil düzenlemesini yaparkenki el ele, kol kola, omuz omuza, burayı sahilime dokunma, diren, diren, bas bas bağırdılar 2 ay, 3 ay televizyonlarda rağmen yaptık. Eğer engelleme ise böyle bir engellemeden bahsediyoruz. Yani kentsel dönüşümde o kadar projemize itiraz ettiler ki ve her bir proje itiraz edilen projeyi bir daha yapma süreci. Bir proje iptal edildiğinde 3 ay daha atıyorsunuz. Bir proje iptal edildiğinde 3 ay daha atıyorsunuz. Ve biz buna rağmen yeni yeni projeler yapıp vatandaşımızın yanında olduk. Eğer engelleme ise bundan daha büyük engelleme yoktur. Ve bunu da mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar Daire Başkanı tweet atıp şu projenin yürütmeyi durdurma kararı alınmıştır diye İstanbul Büyükşehir bürokratı bir tweet atıyor. Ya ben daha ne diyeyim yani? Bu çok net bir engelleme ise, eğer o engelleme ise bunu ne denir artık? Kafa göz yarma denir buna yani. Başka yani söylenecek şey. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gücünü hafife almak ya da gücünü bilmemekten kaynaklanır. Siz Büyükşehir Belediyesi olarak ruhsat verme, iskan verme, her türlü işlemleri yürütebilme yetkisine sahipken bir ilçe belediyesinin bir konut projesini engellemeye kalkması bizi büyük görüyorlar demek. <laughs> Ben oradan onu anlıyorum ama öyle bir şey söz konusu bile değil.
15 yıldır görevdesiniz. 3 dönem, 4. döneme adaylığınız var. Dile kolay 15 yıldır vazifenizin başındasınız. Bu bir yorum ama şunu da söyleyebilirim. 4 dönem kuralının çiğnendiği, AK Parti içinde tüzüğün değiştirildiği belediye başkanlarından birisiniz. Yani 4 dönem sırf sizin içinde yapılan belediye başkanlarından birisiniz. Öyle söyleyeyim yani. Böyle bir yok, sırf sizin için değil ama siz bunlardan birisiniz.
Benim için değil ama şöyle.
Ona net iddia ediyorum buna yani.
Evet, tamam.
Yani bu bir büyük başarı sonuçta. Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dahi Tuzla'da kaybedip sizin iktidarınızı sürdürdüğünüz, kazandığınız bir süreç.
Yani
Yani ben bunu olumsuz anlama çekme amacıyla söylemiyorum. Tabii ki bir başarı da var. Sonuçta bir lider var ortada. Yani ben son seçime dayanarak söylüyorum. Burada birini...
ikinci tur diğer şeyler çok karışık.
Evet. Yani eyvallah.
Çok konuşmayalım.
Eyvallah. Şöyle bir durum. Yani siz hep burada anketlerde dahi Tabiri caizse teşbihten zor olmaz, Şadi Yazıcılı, Şadi Yazıcısız şekilde bir fark ortaya koyuyor. Anketlerde bir fark vardı. Sizin olduğunuz bir anket ve olmadığınız anketler diye bir fark oluşuyor. Zaten dört dönem kuralının etkilerinden biri de buydu. Şimdi sorumun asıl kısmına geleceğim. Ya bu başarının sırrını neye borçlusunuz? Burada ne yatıyor? Bu önemli bir durum. Yani bunu aslında bu bir ayrı bir tez dersi gibi bir durum. Ama ben sizden bunu dinlemek istiyorum. Yani vatandaşta bu teveccüh nasıl oluştu? 15 yıldır bu duruma nasıl gelindi? Bunun sırrı nedir? Ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Aslında buradan Vural Bey'in de sorusuna bir cevap olacak. Dördüncü dönem belediye başkanlığına bir delilik gibi baktı ya, bir delilik işte yani. Ya şöyle bir şey, yaptığınız işte keyif almak diye bir şey var. Hani bir yanılmıyorsam Konfüçyüs'ün mü bir lafı var? Yok, yani o uzak doğudan bir eski bir düşünürün bir ifadesiydi. Eğer ki her gün sevdiğiniz bir şey yaparsanız her gün eğlenceli bir gün geçirmiş olursunuz. Belediye başkanlığının eğer ki gerçekten yaptığınız işten keyif alıyorsanız keyif alınabilecek bir iş. Bunu hekimlikte de yaşadım, her zaman da söylerim. İnsanların geleceği hakkında, insanların yaşamı hakkında, insanların çocuğu, işte engellisi, yetimi, yaşlısı, dulu, kendisinin eğitimi, sağlığı konusunda karar alan ve bu kararı objektif görebildiğiniz, işte bir marina, işte şimdi kim gelirse gelsin bundan 10 yıl, 20 yıl sonra da söküp atamazlar, orada bir iz bırakıyorsunuz. Bunlar keyifli bir şey. Her bir hizmetin nasıl yapıldığını, mesela şu binayı Asım Bey sağ olsun bize bağışladı. Şu üst katı atarken direnerek yaptığımda nasıl böyle hesaplamana kitabı hala aklımda benim yani. Bazı işler size keyif verir. Belediyecilikte de bu işler keyif veriyor. Keyif olunca delilik oluyor işte o zaman. <laughs> Yani işte keyif aldığınız işten yorulmaz. Ve insanların, ben halk günü yapıyorum mesela. İnsanların en darallı zamanında, en sıkıntılı zamanında, en zor zamanında ve mezara gidecek sırlarıyla beraber size gelip bana ulaşabildikleri makamda ve o insanların başka tutunacak hiçbir dalı yokken sizin yanınıza gelmeleri ve sizin de ona bir çözüm oluşturma gayretiniz, bunun vermiş olduğu hem manevi kuvvet hem de hormonal etkiyle vermiş olduğu şey var ya, endorfinler ve şey salgılanan, bu muhteşem bir duygu. Ben bunu hekimlikte de yaşamıştım. Böyle çok hasta memnun olan bir hastanın elini öpmeye kalkması annem yaşındaki birisinin. Bunu belediye başkanında da yaşıyorum. Bu keyif verici bir şey. Bazen diyorlar işte ya çok yaşlanmıyorsun eski resimlere göre. Saçım boya değil bu arada söyleyeyim. Saçım da beyazlamıyor.
Bu herhalde severek iş yapmanın getirmiş olduğu bir duygu ve işte bir sonuç diye. Delilik mi, hizmet etme, aşkı mı bilmiyorum. Aşkla delilik zaten ikisi birbirine benzer derler. <laughs> Değil mi? O hizmet etme, aşka hizmet etme deliliği mi? Ama aşk da biraz deliliktir. Biz de o hizmet aşkıyla gidiyoruz inşallah. Ben halktan memnunum, halk da benden memnun olduğu sürece buradayım dersem yanlış anlaşılır. Bu seçimde de buradayım. <laughs>
Çalışmanız var mı ve bu sorun direkt muhatap siz misiniz?
Bu koku konusu Tuzla'nın en kronik ve en kadim problemi. <clears throat> En kadim diyeceğim de <clears throat> doğru, 90'lı yıllardan, 80'li yıllardan itibaren gelen bir kadim problem. Ve İstanbul'un periferine atılan bütün sanayi kuruluşlarının koku terörü yaşanıyor. 3 tane arıtma var. Maltepe'nin, Kartal'ın ve Pendik'in bile bütün atık suları Tuzla'da akıtılıyor. Büyükşehir'in bu arıtma konusunda mutlaka, mutlaka yakma tesisine varıncaya kadar çözüm bulması lazım. İkincisi, yukarıdaki organize <clears throat> sanayilerin atık sularının göletinin kurutulması lazım. Bu da İSKİ Çevre Koruma Daire Başkanlığı ve Çevre Bakanlığı'nın. Ve biz bu bakanlıklarla, bu kurumlarla ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Bir ara muhalefet koku meselesinde biz illa da bulacağız dedi, 9 tane madde yazmışlar. 9 maddenin bir tek bir tanesinde bana bir ilişki bulmuşlar. Seralardaki gübreler koku yapıyormuş diye seralardaki gübreleri kontrol ediyoruz. <laughs> Yani bu maalesef böyle bir noktada ama göletin ıslahı konusunda da çalışmalar oluyor.